Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen, rahat uyu. Nöbetteyiz göz kırpma.
Evet arkadaşlar, Azerbaycan serimizin kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoyu izlemeyen arkadaşlar için şu anda i butonları da açıklama kısmına bırakıyorum. Ne yapmıştık abi? İran'ı yendik. Gürcistan, Ermenistan, onları mağlup ettik. Ve güzel bir şekilde ilerlememizi sürdürüyoruz. Şu anda Türkiye savaşta. Şöyle bir dakika şimdi. Türkiye savaşta abi kimle? Rusya ile savaşıyor. Çin'i ben Rusya'nın üstüne salmıştım ki Çin ilerliyor herhalde. Güzel bir şekilde Türkiye'nin yalnız ne kadar kaldı bir bilgim yok benden. Çünkü ben de saldıracağım. Rusya'ya alabildiğimi kopartacağım abi. Şuralara hatta ordumuzu yaymayı unutmayalım. Şimdi yayalım. 4000 buraya. 4000 buraya. 4000 buraya. 4000 buraya. Geri kalan da buraya. Ordumuzu oralara gönderelim. Türkiye herhalde biter birazdan. Öyle düşünüyorum. Geçeceğim. Ben dalacağım Rusya'ya. Umarım hata yapmayız abi. Ya da Rusya'ya dalmasak mı? Şu an olmaz mı? Dalalım. Alabildiğimizi alırız. Alamadığımızı artık ilk mağlubiyetimizle barışırız. Şöyle gir bakalım askerler. İlk mağlubiyette barış, ilk mağlubiyette barış abi. Taktik bu. Çünkü asker çektiğini anladığımız anda barışmamız lazım abi. Yoksa biteriz yani. Alabildiğimizi alalım. Alamadığımız artık kalsın da umarım adam bizle barışır bu arada ilk mağlubiyetimizde. Barışmazsa yani tutarız kolu. Şöyle gir abi. Çünkü biz fazladan turu geçtik. Buraya gidiyoruz. Bakalım girebileceğiz mi? Sen şöyle gir. Sen şöyle git. Sen şuraya gel. Sen şöyle git. Tamam, mağlubiyet almadık daha. Maşallah bizim ordumuzda diyelim. 8000 tane ordumuz var. 4 4 buraya. Sen şöyle şöyle git.
Tamam, şu anda bayağı bir ilerleyişimiz devam ediyor. Rusya'dan alıyoruz bayağı bir toprak. Verimli toprakları alalım derken Rusya bize merhaba dedi. Yeter dedi, bu kadar aldım. Ama şöyle bir şey yapacağım. Sınırlarım saçma olmasın diye. Alabildiğimi yine alacağım. Ki alırız onları da. Aa, silah çıktı. Değil. Şöyle size bu kadar yeter de. Ben de bu kadar yeter bence Rusya'ya karşı. Hadi bir tur daha saldıralım. Şöyle. Hani asilleri alırız da. Ben bir tur daha girdim. Sen şöyle ilerleyeceksin. Sen şöyle ilerleyeceksin. Sen de böyle ilerle. Sınırlarım saçma olmasın diye bu arada giriyorum Rusya'ya. Bu kadar fazla bir şekilde mantıklı bir sınır yapalım, anladınız mı? Onu da bu arada ordu basacağı yerlere doğru ilerliyoruz. Ve bizim oralarda ordumuz az. Tamam, şımarma sana bu arada. Şöyle. Yeterli mi? Rusya burada mücadele ediyor. Burada pasif kaldı. Şöyle. Gir abi gir. Moskova'ya kadar girebilirsek bizim için şeref olur. Ki bence Moskova'da bir 7000 tane ordu bizi bekliyor olabilir. Öyle de düşünmüyor değilim. Şöyle girin abiler. O yüzden Moskova'ya fazla sayıda ordu göndermemiz lazım. Ana, Kazakistan bize savaş ilan etti. Kazakistan sonunu arıyor. Tamam, artık Rusya ile barış yapma vakti bence geldi de geçiyor. Çünkü Kazakistan buradan bize saldırdı. Bizim de burada ordumuz yok. Mu? Var mı? Yok mu? Var mı? Var mısın? Yok musun? Neyse şöyle hemen barışalım. Barıştan alabildiğimizi alalım. Diyeceğim hepsi. Ne alıyoruz muyuz? Alamıyoruz hepsini. Bir dakika ben seçeyim o zaman. Şöyle. Senle bir barışalım Rusya. Ben kendim seçeceğim alacağım yerlere. Tam buralar zaten alınacak. O ayrı bir şey. Baksana ekonomimiz bayağı artacak ama bu arada arkadaşlar. Siz de farkında olacaksınız. Çünkü bayağı toprak aldık Rusya'dan. Niye barışıyorum? Kazakistan savaşı ilan etmeseydi barışmazdım. Ama Zaru savaş ilan etti. Barışmak durumunda kaldık. Şöyle, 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 şöyle yapamıyoruz. Şöyle yapsak yok, saçma. Şöyle. Aynen böyle olsun.
Tabii gönder. Bu arada biz de kaybettiğimiz yerleri alalım ama. Şuradan ordu çıkart abi Kazakistan'a da bir aklı başına gelsin. Kime saldırdığının farkına gelsin. Şöyle. Umarım kabul edersin be Rusya, beni uğraştırma. Tamam, çok güzel kabul etti. Barışımızı şöyle 6000 tane kartlı bakın. Kazakistan'da hızlı bir şekilde bitirelim abi. Buradan çek abi orduyu. Senin toprağından buraya. Şuraya çek onu. Seni buraya çek. Aynen. Şöyle sana ben var ya güzel bir işkence yapacağım Kazakistan. İlişki geliştir. Bu arada asimilasyonlarımızı yapalım. 7. sıradayız dünyada. Bayağı iyi. Şöyle gir abi. Şuraya yarım, şuraya yarım. Şöyle girelim. Şöyle gir. Sen şöyle şöyle. Asıl Kazakistan topraklarına girmeye başlıyoruz yavaştan. Yetiştirelim. Şöyle size ilişkiyi geliştirelim. Asimilasyonlarımızı yapalım bu arada. İyi, ilk sırayı bize verdi. Süper. Oğlum çok yanlış zamanda bana savaş ilan ettin biliyor musun? Belçika mı? Seninle barışalım da. Sen bana çok yanlış zamanda savaş ilan ettin. Ya deyin ki gel beni bitir. Zaten o kadar da güçlü bir devlet değilim dedim. Gel beni harca dedim yani. Şöyle bak, 1000 tanelik ordum indi. Şimdi şu 3000 taneliği indireceğim sana. Şöyle 1000 tane bırak. Böyle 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 göndereceğiz. Böyle topraklarına bir giriş yapalım senin. Orada 2000 tane var bu arada, onu gördüm. Şu 200'lü şuraya gönder. Ya da barışsak mı ya? Asiler mi çıktı? Tamam, şöyle onlara müdahale ederiz. Şöyle bir barışalım, ben seni birazdan alacağım o. Tamam mı? Geri geleceğim. Merak etme de. Şu topraklarını alalım seni. Geri geleceğim sana.
Uğrayacağım ben yani, merak etme. Aynen ya, bunları da. Tamam, böyle bir sınırımız olur seninle. Biliyordum zaten kabul edeceğini. Orada asiller çıktı çünkü. Ayrıyetten de ordumda çok yok. Orada. Belki vardır da ben farkında değilimdir. Neredeydi asiller? Burada şöyle. Uğraştırmayalım ben işte. Tamam. Yapılması gereken işlerimiz var. Şimdi asimilasyon. Evet. Onları kendimize özümseyeceğiz. En büyük görev. Şöyle asimilasyonları yapmaktır. Bayağı da bir varmış. Geri çevir Türkiye şu anlık geçme. Hindistan'la mı savaştasın? Hiç izin vermem. Rusya'yla savaştasın. Yok kanka, olmaz. Oğlum ben zaten alacağım onu ya. Gerek yok. Alacağım, Rusya'yı da temizleyeceğim. Şeyde Kazakistan'da. Ana bu ne lan? Aramızda bir Rus toprağı var. Tamam. Şimdi mantıklı bir dizme yapacağız. Sen buraya gidiyorsun. Para bitti yemin. Daha da simülasyonlar var. Tamam, yapılır da. Şimdi benim orduyu bir yerde toplayıp abi bölmem lazım. Ben yoksa diğer türlü yapamıyorum. Öyle bir şey var bende de. Şöyle. Orduyu tek bir yerde topla. Öyle böleceğiz. Ya oğlum. Lan kendi toprağımda asiller çıkıyor. Böyle bir şey var mı ya? Şuraya çek abi orduyu. O 86'da bir 95'likte bir ordudur. Şöyle çek, boşa kullanmayalım. Şöyle. Hay. Bu ne lan, durmadan asiler çıkıyor böyle. Yapıyoruz simülasyonları işte, çıkmayın. Allah Allah.
Büyük ordu gerek yok almayacağım. Şimdi gelelim orduyu bölme işlemine. 3000 şuraya 3000 buraya 3000 buraya 3000 buraya 3000 buraya 1000 buraya 2000 3000 tane kaldı anasını satayım. Neyse buraya 2000. Hemen yolla böyle bir ordu bölmesi yapacağız. Nerede çıktınız? Bu sefer orada mı? Gelin başıma belaları. Şöyle böyle oldu. Asimilasyonlar yine var. Her zamanki gibi. Bitmeyen asimilasyon bitmiyor. İçimize hainler var. Hainler. Böyle bir şey yok. Ben ne kadar düzeltmeye çalışsam da abi düzeldiği kadar artık yani. Bak biz buraya mesela hiç ordu çıkartmamışız. Ya adamın burada garanti ordusu vardır da. Yeterli yine nasiller çıktı. Hitler ve başkentin hemen yanında. Şöyle merhaba diyelim. Rusya ile bitmiş bizim barışımız. Tamam bitsin. Şuraya çekelim de var orduyu. Çin yalnız herhalde birinci falan dünyada. Bilmiyorum da bakalım mı şimdi? Neredesin? Japonya mı birinci? Ana Japonya'ya bak. Lan. Japonya bayağı bir büyümüş. Esnaf Savaşı ya. 2030 Ekim. Eylül, Ekim. Tamam. Bitti sende de artık sana da selamünaleyküm diyebiliriz. Şimdi seninle bir hesabımız vardı. Ama sen beni arkamdan vurmuştun. Öyle hatırlıyorum. Şimdi kim kime vuruyor göreceğiz. Güzel kardeşim. Tamam abi. Hiç sorun yok. Şöyle biraz hata yaptım da farkındayız. Sorun yok. Şöyle git. Özbekistan topraklarıyla bunun topraklarının rengi çok benziyor abi. Karıştırıyorum renkleri. Sen bizi arkamızdan vurmuştun. Şimdi kim kime vuruyor göreceğiz.
Şuradan sana bir selamünaleyküm diyeyim. Rusya'da sınır komşusu olduk. Ulan Çin nasıl dağıttınız lan? Ben birinci sanıyorum adamı. Dünyada dağılmış mı acaba? Ama kurtulursun lan. 2000 tane burada mıydı? Burada mıydı? Karıştırdım ama. 200 tane varmış burada da. Şöyle. Çek acı orduyu şuraya. Ama hareket edemez diye düşünüyorum. Cidden mi? Nereden buldun sen o hareket puanını? Çok mu biriktirdin? Şöyle yine içimizde bir asiler çıktı tabii ki de. Her zamanki gibi. Ama bu sefer hazırlıklıyım oğlum. Ordum vardı orada. Kazakistan'da sildik. Çok güzel. Şu Kazak toprakları da bizim. Şimdi yine asimilasyonlar ama bu sefer hazırda birikmiş paramız vardır. Süper. Şöyle yapılması gerekenleri yapalım. Paranın bir değeri yok ya. Gerçek hayatta da yok. Oyunda da yok. Hiçbir yerde yok. Şöyle Rus sınırına mı çeksek? Rusya bu arada kaçıncı? 11. Azerbaycan'ın yani bizde bir komşusun sen burada. Tamam, sorun yok. Ama sen bana şu toprağını ver. Şöyle bak, gel ticaret talep edeyim ben sana. İnsan gibi. Eyalet istiyorum senden. Bunu istiyorum. Kaydediyorum ve ben sana bunun karşılığında bu kadar para veriyorum. Veremiyorum. Savaşarak kazanacağım ya. Ne yapalım? Bu toprağı vereceksin yani bana. Sen benim sınırımı bozuyorsun öyle. Ben onu nasıl fark edemedim? Hiçbir fikrim yok ama sınırımın düzenini bozuyorsun. O yüzden ben buraya ordu yiyorum. Ve seni orada sileceğim ama bu bölümün sonuna gelmiyoruz. Bugünlük videonun sonuna geliyoruz. Sizlerden ricam kanala abone olmanız bu arada arkadaşlar. Ama birazdan geliyoruz. Hemen gelmiyoruz. Şöyle ben orduyu toparlayınca geleceğiz. Şöyle orduyu toparlayalım. Asimilasyonlarımızı vesaire yapalım. Oha. Namussuz herifler. Şuraya çek. 1000 tane şuraya çek. Şuraya çek. 3000 tane buraya çek. 178 tane buraya çek. Buraya çek. İşte bir de buraya çek gitsin.
Lan Allah'ın asileri, hem hiçbir işe yaramazsınız hem de ülkede karışıklık çıkartırsınız ya. İşte zaten Japonya birinci. Ama yakında biz de birinci oluruz. Dördüncüyüz en azından. Boru mu lan dördüncü olmak? Japonya nasıl birinci oldu lan? Kısa boylulara bakın. Adamlar birinci oldu ve bir asilik daha çıktı ülkemizde. Şuraya çekelim şöyle. Buradan orduları basalım. Ordu basalım diyorum. Simülasyon yapalım. Şöyle alalım. Seni de kolay bir şekilde alalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Bu kadar da büyüdük. Yani boru değil. Kolay değil bu kadar da büyütmek. Kimmiş lan bu? Yunanistan'a bak lan. Ama bir dakika. Sen ne Yunanistan'sın? Niye buradaki rengin farklı? Neyse arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalda değilseniz hala abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.